Of, yarın kalkar gider inşallah.
Gidecek yeri olsa bizi arayıp bulmazdı Filiz. Canay'ın dediği gibi evden kaçmış olabilir. Telefon ettirmedi niye?
Başımıza iş açacak diye korkuyorum.
Ben yarın babasının telefonunu bulurum. Arar işin aslını astarını öğrenirim. Kaçmışsa da haberleri olur, içleri rahat eder. Düşünsene eğer öyleyse ne haldedirler şimdi.
Yazık onlara da.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Pamuktan kalbin solmadan, hayat yüzüne vurmadan uyu, melek yüzlüm uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Uyu melek yüzlüm uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Oh be, dünya varmış. Bakma hadi çıktık işte.
Adamlar şikayetçi olsaydı görecektin dünyanın kaç bucak olduğunu.
Ne yapacağız şimdi, bu yorgunun üstüne ev bakmaya mı gideceğiz?
Bırak evi. İşimize bakalım. Boşuna geldin. Engel olamayacaksın. Biz bu yola baş koyduk.
Hadi Kadir yürü. Hadi.
Kadir! Ne olan vaz mı geçeceksin? Ömür boyu başın önünde mi gezeceksin Kadir? Milleti arkandan mı güldüreceksin lan? <laughs> Kız bile vermezler artık sana. Nasıl döneceksin lan Berlin'e? Ne diyeceksin babana ha? Ya benimle gelir adam olursun, ya onunla gider rezil olursun.
Kadir hadi. Kadir hadi.
Kadir!
Hey aslanlar.
Kim bu?
Akşam Muharrem'in yanındaydı.
Ha tamam.
Hadi atlayın.
Niye ki?
Emanetiniz bende.
Gel. Yok bir şey, yok bir şey, tamam.
Geçmiş olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Al bakalım.
Allah razı olsun.
Akşam sizden sonra Muharrem'le konuştuk biraz. İş aramaya gelmişsiniz İstanbul'a, öyle dedi.
Öyle öyle öyle.
Sağlam çocuklarsınız, gördük, gözünüz de kara.
Eyvallah, sağ ol.
Size göre bir iş var isterseniz.
Daha yeni geldik. Biraz gezelim sonra bakacağız bir şeyler.
Bu işte iyi para var ama.
Misal ne kadar?
Çok.
Nasıl bir iş bu?
Nakliyecilik. Zahmeti az, parası çok. Kendinizi gösterirseniz de sürekli olur. Fazla soru sormaz bana güvenirseniz de İstanbul'da bey gibi yaşarsınız. Hayatta sırtınız yere gelmez.
Tamam. Olur olur. Olur.
Sizinkiler dönmüştür artık.
Efendim?
Sizinkiler diyorum. Düğüne gitmişlerdi ya hani. Dönmüşlerdir.
Hı hı.
Arayacak mısın?
Ararım bugün.
Ah, hayırdır inşallah.
Kim olabilir?
Sabah sabah kim geldi?
Başka süt kardeşimiz var mıydı?
Günaydın.
Aa, gelin gelin, hoş geldiniz. Buyurun. Geçin içeri. Ah canım.
Ablamlar.
Dayanamıyorum anne. Dayanamıyorum artık. Bittim. Gücüm kalmadı. Günaydın baba.
Günaydın.
Menekşe.
Süt kardeşim.
Şaka yapıyorsun.
Hiç o modda değilim.
Hatırladın mı Doğanay? Zarif Ana vardı, onun torunu.
Hatırlayamadım.
Nereden hatırlayacak Filiz? Doğanay da küçücüktü.
Hoş geldiniz.
Doğanay, eşi Suphi.
Merhaba.
Merhaba.
Bu da bizim bir taneciğimiz.
Aman anne bırak. Başlamasın yine. Siz gittikten sonra bir başladı, sabaha kadar susmadı. Sabaha sabah ettik. Ben baş edemiyorum. Burada kalacağım, başka yolu yok.
Sürprizle çok ilgilendiniz.
Dur önce şunu yatıralım da.
Oo, oo, oo.
Ver bana. Ver bana.
Ay.
Canım bebeğim benim.
Susmuyor. 5 dakika susmuyor. Delireceğim.
Ben de.
Doğanay. Tamam canım.
Ne tatlı.
Tamam hayatım.
Sus yavrum. Sus bebeğim benim canım yavrum.
Doğanay, kızım yapma.
Ağlama, yeter.
Dayanamıyorum baba.
Hayatım, benim gitmem lazım.
Git. Git kaç sen. Her şeyi benim üstüme yık git.
Canım işe gitmesin mi adam? Hadi oğlum git sen git. Hayırlı işler.
Canım yavrum bebeğim benim. Sus yavrum.
Sus lütfen.
Tamam.
Hadi kalk, kalk yüzünü yıka.
Tut da Doğanay'a çay koyayım.
Ver canım.
Al.
Doğanay kızım. Canım.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla o masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu.
Kendine gel. Hadi kalk bir yüzünü.
Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Al kızım çayını.
Pamuktan kalbin solmadan.
Sustu. Onun kucağında sustu.
Günaydın.
Günaydın. Halil, nereye gidiyorsun? Beni yalnız mı bırakacaksın?
Zeynep. Menekşe'yi arayacağım.
Ben de geleyim seninle.
Canım. Yalnız başıma daha rahat hareket ederim. Bana bak. Artık buradayım. Hiçbir yere gittiğim yok. Yalnız Menekşe'yi bulmam lazım. Yanımda olmazsa hiçbir şeyin anlamı yok. Yani o olmadan...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.